Minik Kıyamet. Yazan ve okuyan Erol Çelik. Her şey korkunç bir gürültüyle başladı ve bir kadının feryat figan ağlamasını andıran sesle devam etti. Öylesine korkunç bir sesti ki bu, tüm anneler çocuklarına sarıldı. Sarılmaktan başka bir çarenin olmadığını ilk önce anneler sezdi. Tüm babalar evlerine koştu. Tüm kuşlar kalp krizi geçirip yağmur gibi yere döküldüler. Dünyanın her köşesinde, her kavşağında kazalar yaşandı. Ses o denli yüksekti ki tüm akılları hasta etti. O denli uzun sürdü ki insanların kalbinde korkudan başka bir şey bırakmadı. İki metalin birbirine sürtünme sesine benzeyen gürültü tüm frekansları ve tüm haberleşme ağlarını bozdu. Enerji santrallerini patlattı, barajları yıktı. Ses o kadar yüksekti ve o kadar uzun sürdü ki kulaklarını kapamayanları sağır etti. Restoranların camlarını kırdı, denizlerde dev dalgalar oluştu, birçok yerde depremler oldu, insanlar öldü. Bir kadın sesine, bir kadının feryadına benzeyen metal sürtünme sesi zenginleri evlerine hapsetti. Kibirli insanların kalbine korku saldı. Hiç kimse dükkanını açmadı, sokağa çıkmadı. 6 ay süren bu sesin kaynağını öğrenecek cesareti bile olmayan bazıları bu gürültünün kıyametin habercisi olan sur olduğunu iddia etti. İzole bir yere sığınabilen zavallı insanların bazıları hayatta kalıp çıldırmamak için kendilerine yollar aradılar. Bazıları o korkunç sesle yaşamanın bir yolunu bulamadılar ve çıldırdılar. Kafalarını duvara vurarak kulaklarını kanatan çınlamayı dindirmeye çalıştılar. Bir kadının çığlığına benzeyen o seste yaşamayı başaranlar oldu. Özel kulaklıklar ürettiler. Ses geçirmeyen tüneller inşa ettiler. Patlamayan camların olduğu restoranlar açtılar. Korkunç sesle ilgili kötü espriler yapmaya bile başladılar. Günün sonunda gürültüyle yaşamayı öğrendi her ortama ayak uydurmayı bilen insanoğlu. Hamam böcekleri gibi her ortamda yaşamayı bildiler. Sonra, sonra ses aniden kesildi. Dünya o eski sessizliğine kavuştu. O kadar yüksek ve uzun süren gürültünün ardından bu ani sessizlik şok ediciydi. Yaşam şimdi gereğinden fazla sessizdi. Artık trafik gürültüsü, insan gürültüsü, sanayi gürültüsü duyulmuyordu. Sanki yaratıcı dünyaya reset atmış, minik bir kıyamet yaşatarak onların ne kadar aciz olduklarını hatırlatmıştı. Gürültü yapan çocuklarını susturmak için bağıran bir anne gibi muma çevirmişti onları.
Allah affediciydi muhakkak. İnsancıklara son bir şans vermiş, gürültüyü bitirmişti. İstese yıllar boyu sürdürür, cehennemi dünyada yaşatmaz mıydı? Sadece öfkeli bir kadının sesiyle yıkılan medeniyet, titreşimle un ufak olan insanlık ne yapacağını bilmiyordu şimdi. İlk gün sığınaklarda sesin tekrar duyulacağını zannederek oturup beklediler. İkinci gün aralarında belirledikleri öncü bir ekibi dışarıya saldılar. Etraf incelendi, sığınaklarda yapılan komplo teorileri araştırıldı. Düşman arandı. Hatta uzaylı saldırısı izi araştırıldı ama hiçbir şey bulunamadı. Sesin nereden geldiğini, neden duyulduğunu çözemediler. Jeneratörler çalıştırıldı. Üçüncü gün tüm devletler çıkan yağmaları engellemek için askeri birliklerinden geriye kalanları dışarıya, asayişi sağlamak için sokaklara yolladılar. 10. gün yağma savaşları korkunç boyutlara ulaştı. Her yer yanıyordu. Kadınlar çocuklarına sarıldılar. Babalar evlerine koştular. Çocuklar o korkunç gürültünün geri gelmesini dilediler. 20. gün yağma savaşlarıyla iyice viraneye dönen dünyada sanayi bacaları tekrar duman salmaya başladı. 2 ay sonra o korkunç gürültüde hayatta kalan insanlar dünyayı tekrar yaşanmaz hale getirmeye başladılar. Trafikte yine korna çalıyor, birbirlerine bağırıyorlardı. Fabrikalar, alışveriş merkezleri, sokaklar aynı gürültüyle yıkanmaya başladı. Tam 6 ay önceki gürültüyü unuttukları an o korkunç ses geri döndü. Bir kadının feryat figan ağlayışını andıran ses. Bazıları bunu beklediği için kulaklıklarını taktı. Bazıları çoktan unuttukları için sağır oldu ama hiç kimse ilk duydukları zaman kadar korkmadı. İlk gün herkes çocuklarına sarıldı ve sığınaklara gittiler. Ne de olsa 6 ay sonra kaybolacaktı ses. O zamana kadar alıştıkları şekilde yaşayabilirlerdi. 4. gün o korkunç ses eşliğinde fabrikalara gitmeye başladılar. 11. gün tüm dünya hükümetleri ortak yasa tasarıları hazırladılar ve ses geçirmeyen odalarda toplantılar yaparak dünyanın yeni düzenini belirlemeye çalıştılar. Bir ayın sonunda sanki hep bu gürültüyle yaşıyorlarmış gibi rutinler oluşturmaya başladılar. Devamlı azar işiten çocuklar gibi arsızlaştılar. 4 ay sonra ses geçirmeyen sokaklar, meydanlar inşa etmeye başladılar. Arabalar için özel izolasyonlar icat ettiler. Gürültüyle başa çıkmak için özel öfke odaları kurdular.
6 ay sonra insanlar sesin kaybolmasını beklemeye başladı. Bazen kulaklıklarını açarak sesin kesilip kesilmediğini kontrol ettiler. 9 ay sonra ses hala devam ediyordu. Bazı tüccarlar ve bazı devletler sesin kesilmesini istemiyordu artık. İkinci gürültü dalgası 3 sene sürdü. Artık yeni doğumlar olmuyor, toprakta yeni bir şeyler yetişmiyordu. Üçüncü dalga çok daha gürültülü başladı. Galiba. Son. Minik Kıyamet. Yazan ve okuyan Erol Çelik.